3, 2, 1. Herkese kadar merhaba gençler. Bugün sizlerle beraber Blox Fruit tier list yapacağız. Böyle tier listimiz var. İlk meyvemiz bariyermiş. Bariyer troll amaçlı bir fruit. Bir bok yaradığı yok. O yüzden direkt F. Hadi diğerin yüksek diyelim. O yüzden E diye koyuyorum. Job meyvesi, yani doğrama meyvesi. Şey, update'le beraber bayağı güzel oldu animasyonları falan. Bence bariyerden bence daha yüksek. D hak ediyor bana göre. Şöyle D. Blizzard abi, Blizzard'ın yeri bana göre B gibi. A gibi de olabilir. Sevdiğim meyve değil aslında. Bana göre çakma bir meyve. <laughs> Direkt şeyle çakma. O yüzden A'ya koyacağım. Pek de hiç kullanmadım. Videolarını hiç izlemedim Blizzard. Bomb meyvesi F. Zaten herkes biliyordur yani bomb meyvesini. Bu da abicim, bu da zaten hiç gerek yok bir şey demeye, direkt S. Direkt S abi, S artı, evet. Kontrol meyvesi zamanında güzeldi. Şimdi artık bok gibi. Diğerin yüksek. O yüzden D'ye koyarım. Dark, sen de E'ye git kardeş. Hadi komboların güzel. V2'si var mıydı lan? Vardı herhalde. Komboların güzel. Birkaç şeyin güzel de. Yani pek kullanan yok senin. Elmas meyvesi update'le beraber bayağı bir güçlendi. O yüzden ben bunu E'ye koyarım yani. Şöyle. Bleed'i geçemez ama Job'u geçemez ama E kesinlikle hak eder ya. Abi Dog. Bana göre spam meyvesi amına koyayım Dog. Bok gibi bir meyve. Dur lan, ben bir şey kaydı kapatıp geri açtım, bir sıkıntı çıktı. Dog meyvesi abi bana göre bok gibi. Spam meyvesi denilebilir. O yüzden değeri yüksek. Çıktığında la la diye yapıyoruz. O yüzden söverler diye şimdi tam ortaya koyacağım. Doğu herhalde bu, Doğu Dragon diye biliyorum. Bu Dragon baya güçlü. Dragon'u bence ikiye bölmeleri hiç iyi oymamış. Ha. Yani spam da değil bu arada, tam kıvamında. Doğu Dragon'u. Videolarına birkaç gördüm. Artı S hak eder. Batı Dragon'u ondan birazcık daha kötü olduğu için altına yerleştireceğim.
Şöyle S. Blizzard mıydı bunun ismi, pek hatırlamıyorum lan. Kuş olup uçtuğumuz bir meyveydi ya. Bu meyve yani uçmaktan başka yere bir şey yaramıyor. Bir de oyundaki en yavaş uçan şeylerden bir tanesi. Uçmaz çok yavaş. Alev. Yani ilk Blox Fruits'e başlayanlar için tavsiye ederim alev yemenizi. Çok işe yarar. O yüzden B'yi hak eder. Gaz meyvesi spam gibi görmedim ben. Açıkçası güzel. Sadece C yeteneği spam gibi gördüm. Onunla idare ederiz. Bu yüzden S'ye koymayı düşünüyorum. C de güzel olsaydı bu arada direkt 6S koyardım. Gaz meyvesi ya zamanında kullanmıştım, hatta Berk bile bana tavsiye etmişti. O zaman oyunu bile bilmiyorduk. <laughs> Evet. Yani gazda pek diyebileceğim bir şey yok. Ekstra bir canın oluyor. Vuruşları güzel. Değeri de yüksek. B'ye koyarım. Buz abi bana göre aşırı spam bir meyve. Aşırı ama aşırı spam meyve. İlk kullanan içinler tavsiye ediyorum. Ama spam meyvesi yani, ben o yüzden E'ye koyarım ben bunu. Spam meyve ikisine de aynı. Abicim sen de spam meyvesisin. Ama senin değerin oyundaki en yüksek değerlerden birisine sahip olduğun için Blizzard'ın yerine koyuyorum. Leopard yeni güncelleme ile gelişeceğini demişlerdi. Ama şu anlık yeni güncellemede olmadığımız için bok gibi meyve. Evet, bok gibi meyve. Bu yüzden onu da Kitsune'nin bir altına yerleştiriyorum. Abi Light çok severim. Yediğim olmuştu. Yediğim olmuştu. Direkt abi S'ye koyarım. Direkt. Aşk meyvesi yemiştim. Ama sadece ikiye kadar kastım. Pek hatırlamıyorum bunu da. Yani değer yüksek, C'ye koyarım ya. Magma benim kralım be. Oyuna ilk başladığım meyvelerden birisi. Çok severim. Hele ve ikisi öf. Ha bu arada bu bana göre bir tier list. Onu da söyleyeyim. Yok ne bileyim bir şeyler yapmayın. Bana göre bir tier list. Yani boss farmda çok güzel. PvP'de de iyi yani. Hadi Light da aynı yere koyarım. Mamut. Mamut spam. Direkt spam. Berk'te de mamut var bu arada. Dur lan.
Abicim. Mamut'u buraya koyarım abi, spam meyvesi. Gravity eskiden güzeldin kardeş de şimdi diye değerin artık düştün kardeş sen. O yüzden dolan. Sen abi C'ye yerleştirim. Pem bok gibi. Hasarı masarı da yüksek değil bu arada bana göre. Bok gibi bir meyve. O yüzden F koyacağım. Bu neydi lan, kuş şeysiydi. Hatırlamıyorum da. Destek gibi destek meyvesi var. Ekipli PvP atanlar için. Yani bir kişi de illa bunlar vardır ekipli PvP'lerden. Destek meyvesi olduğu için pek PvP'de genellikle kullanıyorlar bunu. C'yi hak eder. Sıra geldik Portal Strex'e abi. Aşırı ama kasma da güçsüz ama PvP'de güçlü. Yok ne bileyim bir yerlere ışınlanırken bayağı iyi. Quake abi. Çok nerf yedin ya sen. Ama eskiden bayağı iyiydin. O yüzden seni C'ye koy, A'ya koyacağım. Roket. Abicim şimdi roketi var ya, biz var ya roket S'dir ya dermişim. Üzgünüm roket ama oğlum. Roket ama yani güzel bir meyvesin aslında. İlk kullanan içinler pek güzel değil bu arada lan. Lan lan nasıl çıkabilirsin ya? Amına koyacağım bak şimdi. Kaydetmedik değil mi biri? Neyse ben geri toparlayıp yaparım. Neyse devam edelim. <laughs> Buldum, yaptım aynısını. Yani roket sen var ya abi. İlk kullanan için de tavsiye etmiyorum roketi. Roket yani biraz daha gelişseymiş bu arada kullanması iyi olurmuş. Kötü bir meyve, tercih de edilmiyor. Rumble yani lastik lastik. Lastik meyvesini ben yedim oldum. Kullandım. Güzel bir meyve. Hele kasma da mük. Adam uzaktan şak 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 doğruyorsun. O yüzden ben seni direkt B'ye koyacağım. He, Rumble buydu lan. Rumble buydu o lastik. Abicim bu elektrik direkt S. Çok severim bu arada özelliği. Spam meyvesi gibi gözükmüyordu bana. Rumble. Aşırı ama çok severim, direkt S hak eder bence. Kum meyvesi. Bir zamanlar güzeldin kanka ama artık tarihin geçti. Seni var ya C'de durar bizi. Dark hiç yemedim bu arada. Özelliklerine dair hiçbir bok bilmiyorum. O yüzden abi seni F'ye yerleştireceğim. Veya F'dir. Değerin yüksek olduğunu biliyorum. Bir 2 milyar falan var. Birisi bana koymuştu bu da karşıda, ben almadım.
A'da dursun ya. Gaz ilk gelenler için tavsiye ediyorum. Kasılmada mükemmel, PvP'de mükemmel. Ama <laughs> ilerledikçe zaten kullanmazsın. O yüzden D'ye koyarım. Müzik. Abicim, senin sadece birkaç özelliğini biliyorum. Hiç kullanmadım. Bende var ama bu da dediğim için kullanmıyorum. Sen de A'ya git abi. Spider abi, V2'si mük de V1 bok gibi. <laughs> Örümcek adam olmaktan başka bir şey yaramıyor V1'de. D'yi hak edersin abi. Abi diken meyvesi neydi lan? Spike. Spike. Spike meyvesini tavsiye ediyorum bu arada. PvP'de de iyi. Kullanmışlığım oldum. PvP'de kasma da iyi bu arada. Ama alışmanız lazım. Zaten Dog'un V3'ü. V3 Dog bu. Ben ona öyle dedim. Yani şu dördünden daha iyi bana göre. Spirit, sen mi git abi. Sen zaten ne olduğunu biliyoruz. Abi ya, Spirit işte, ben karıştırıyorum. Dönme meyvesiydi bu. Şu Spirit ya abi. Abicim, sen var ya bok gibisin harbiden diyorum. Eskiden daha iyiydi lan eskiden Spirit, sen daha iyiydin eskiden. Eskiden güneşle ay bulut vardı. Şimdi iyi ile kötünün arasında bir şey kalmış. O yüzden seni B koyacağım. Zıplayın kaç meyve direkt. T-Rex spam meyvesi bana göre. Bana göre aşırı spam meyvesi ama bakayım bakayım. A'ya koyarım. Venom mükemmel bana göre. Bana göre mükemmel abi Venom. Aşırı iyi bir Hele anime izleyenler çok iyi bilir Venom'un <laughs> şu animesini izleyenler. Bitti mi? Kaydet de indir diyelim. Resmi indir, evet. Canım istiyor. Benim tier listim bu şekildeydi. Böyle S artı S. Ulan bakma. Sen orada bak. Küssün, hayır, sen buradasın. Ondan sonra buradan böyle bu takım. Buradan bu takım. Buradan böyle. Buradan. Dolar bir şey mi gerek? Evet, tamam. Böyle yani. Devamının gelmesini istiyorsanız like atmayın.